Herkese yeniden merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Özlem.
Ben de İrem.
Bu bir ev turu videosu olacak ama YouTube'da gördüğünüz çok muazzam, mükemmel ve geniş evler gibi olmayacak. Bir artı bir bir evde iki kişinin nasıl yaşadığını göstermeye çalışacağız size.
Evet. O zaman daha fazla lafı uzatmadan videomuza başlayalım.
Evet. Evet arkadaşlar, evin girişinde sizi karşılıyoruz. Ee, sağımda ve solumda bulunan iki parça ayakkabılığımız var. Ayakkabılığımızın hemen yanında geri dönüşüm alanımız var. Ee, yakınlarımızda bir geri dönüşüm konteyneri olduğu için geri dönüştürebilir atıklarımızı geri dönüşüm <laughs> konteynerlerine atıyoruz. Ne kadar çok geri dönüşüm dedim.
Geri dönüşüm, geri dönüşüm. Çanakkale Belediyesi çalışıyor.
Evet, teşekkürler Çanakkale Belediyesi. Evet ve evimizin en hayati parçalarından birinden bahsedeceğim şu an size. Bu sarkıt priz. Bunu kim buradan bıraktıysa sağ olsun.
Allah onu.
Teşekkür ediyoruz. Ne diyelim? Biz de kullanıyoruz. Bunu bir üçlüye bağladık arkadaşlar. Hayatımızı kurtarıyor. Kablosuz internet alanımıza geldik. Ve burayı minik bir aloe vera ile yeşillendirdik. Bitkileri seviyoruz. Ve şu an evimizin salonundayız arkadaşlar. Bu bizim çok sevdiğimiz mavi koltuğumuz ve tek koltuğumuz. Ee, üzerinde gördüğünüz yastıkları Cuma pazarından aldık. Bu görmüş olduğunuz battaniye ise A yüz bir'den. Tek kişilik battaniye. Soğuk akşamlarda üzerimize almaktan hoşlanıyoruz. Ve burada bunu sıfır almıştık aslında. Ne yaşandıysa koltuğun bu kısmında böyle kırıldı. Bunu yaptırmıyoruz, düzeltmiyoruz, koltuğu değiştirmiyoruz. Seviyoruz böyle olmasını. Yani eşyaların üzerinde bir yaşanmışlık olmasını seviyoruz, hoşumuza gidiyor bu. O yüzden değiştirmiyoruz. Bu koltuk bizi bırakana kadar biz onu bırakmıyoruz.
Çünkü paramız yok. <laughs>
İşte kazanacağız Eyrot.
Üstünü örtüyor. Abone olursanız kazanacağız.
Evet. Arkadaşlar, ee, halımız da Cumpa'dan, Cuma pazarından yani. Bu sehpayı hem zigon, hem orta sehpa, hem bir separatör olarak kullanıyoruz. Separatör derken ne demek istiyorum? Kanepenin bu tarafı benim. Bu tarafı ise İrot'un. Neden İrot o tarafta oturuyor diye soracak olursanız. İrot sigara içiyor ve onun pencereye yakın olması gerekiyor. Pencereyi açıyor hemen. Tıs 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 tıs.
Sigarasını içiyor ve işimizi hallediyor.
Çünkü balkon yok. Benim suçum değil bu.
Ya evet, balkonumuz da yok. Bu çok büyük bir eksik. Ama yok yani. Evet arkadaşlar. Biraz da aksesuarlarımızdan bahsedeceğim size. Bu görmüş olduğunuz kasnakları karantinada ben yaptım. Becerikli bir insanımdır. Elimden her iş gelir. Instagram adresim aşağıda. <laughs> Aa, bu Friends'in Central Perk'teki koltuğu. Bu ise aa, Leon'da, işte Leo ve Matilda. Seviyorum ikisini de. Sevdiğim, en çok sevdiğim film ve en çok sevdiğim dizi olarak baş köşemizde bulunuyorlar. Size salonumuzun manzarasını göstereceğiz. Hazır mısınız? Bu manzarayı başka yerde göremezsiniz.
Hazırız. İşte.
Ta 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 tam. Evet arkadaşlar, karşıda görmüş olduğumuz benchlerde teyzeler oturuyor. Özellikle yaz günleri, yaz akşamları, cehennem sıcakları, akşam serinlikleri, tüm hava şartlarını kullanıyorlar ve orada kendi yaptıkları benchlerde oturuyorlar. Arkadaşlar aynı zamanda bizim salon olarak kullandığımız yer misafir yatak odamız. Misafirlerimiz geldiğinde onları burada ağırlıyoruz. Ayrıca bu kanepenin altını depolama alanı olarak kullanıyoruz. İşte misafir için gerekli olan yedek yastık, yedek battaniye, yedek nevresim gibi şeyler burada depolanmış halde bulunuyor. Evet, şimdi iki adım ile gördüğünüz gibi yemek alanımız, çalışma alanımız, oyun alanımız olan bölüme geçiyoruz. Bu bizim yemek masamız. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi yemek haricinde gün içinde kullandığımız çalışma alanımız oluyor. Burada ayakkabılığımızın üstünü su ısıtma alanı olarak <laughs> kullanıyoruz. Kettle'ı koyduk buraya arkadaşlar. Size burada şundan bahsetmek istiyorum. Aa, müteahhit bey buraya priz koymuş arkadaşlar. Doğalgazcılar geldi. Dedik ki abla biz doğalgazı açamayız dediler. Bunu buradan aldırman lazım dediler. Sonra ben ev sahibini aradım. Dedim ki abi böyle böyle bir durum var. Ne yapacağız? Sonra neyse ev sahibi sağ olsun geldi halletti. İşte elektrikçiler geldi falan filan. Sonra bu buraya alındı. Sonra bu kapatıldı. Burayı biz değiştirmek istemedik arkadaşlar. Bize eve taşınırken çektiğimiz sıkıntıları hatırlatıyor. Yaşanmışlık bizim için çok önemli.
Evet.
Daha sonra buraya alüminyum folyo kapladık. Çünkü burada yemek yaptığınızda özellikle kızartmalarda buraya duvara yağ sıçrıyor ve bu yağ lekeleri çıkmıyor.
Kolay temizlenmesi ve duvara zarar vermemesi amacıyla buraya folyo yapıştırdık.
Çok iyi bir fikir.
İyi fikir. Mutfak alanımızın pişirme bölümündeyiz arkadaşlar. Set üstü ocağımız, fırınımız ve bu alanı burada gördüğünüz gibi bir ankastre yok. Buraya bir fırın aldık biz. Ve bu fırının yanı, yöresi, üstü, arkası depolama alanı olarak kullanılıyor.
İçi.
Evet, içinde de var. <laughs> Tepsi falan biliyorsunuz. Yani Türk milleti fırının için depolama alanı olarak kullanıyor yani. Yapacak bir şey yok. Böyle öğrendik, böyle gördük ve o yüzden biz de kullanıyoruz arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz cam malzemelerimiz, tuzumuz, yağımız, nar ekşimiz. Nar ekşisi, salça, peynir, tereyağı gibi ürünleri, işte yufka, erişte falan, biz bunları pazardan, yerel üreticiden temin etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hem küçük esnafı desteklemek için hem de mesela nar ekşisi cam kavanozda. Bunları ürün bittikten sonra daha sonra geri götürüp temiz bir şekilde teslim ediyoruz. Tekrar tekrar kullanılsın, atık oluşumunu engellemek amacıyla. Ve bir öğrenci evinde göremeyeceğiniz nadide bir parça arkadaşlar, bulaşık makinesi. Bu bulaşık makinesi ilk evimizden beri bizimle birlikte. Burası üçüncü evimiz. Bunu da ikinci el olarak aldık. Çalışır durumdaydı. Bize hiç sıkıntı çıkarmadı. Zaten baktığınızda anlayacaksınız, eski ve sağlam bir model. Herkes bilir bunu. Herkesin ilk makinelerinden biridir. Teşekkür ediyoruz ve ona iyi davranıyoruz canımız makinemiz. Ve arkadaşlar burası bizim için önemli bir alan, olgunlaştırma alanı. İrot avokadosuz kahvaltı yapamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir adet avokadomuz var. Ve ben muzlu keksiz, muzlu kurabiyesiz yaşayamıyorum. Gördüğünüz gibi olgunlaştırmak üzere avokado ve muzumuzu buraya koyduk. Eğer muzlarınız kararmaya başlarsa, onları hemen yemeye vakt, yemek için vaktiniz yoksa, kararan muzlarınızı atmak istemiyorsanız ne yapabilirsiniz? Onlarla kurabiye ve kek yapabilirsiniz. Başka bir videoda size tarif vermek istiyorum. Lütfen aşağı yazın istiyorsanız hemen bununla ilgili size bir video çekebiliriz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, evin banyosundayız şu anda. Burayı ben anlatacağım size. Ee, evimizin banyosu e, evin genel metrekaresine göre biraz büyük. Bu bizim için güzel bir özellik artı. Burada e, duş alma alanımız mevcut. Asıl sürpriz kısım burada. E, klozetimizi müteahhit bey e, sağ olsun böyle iki tane e, kolon arasına yapmış. Bunun taşıyıcı bir kolon olduğunu e, varsayıyorum. Bu iki kolon arasına e, yerleştirdiği e, şeyle, klozetle bize muhtemelen bir eko sağlamak istemiş. Yani buradan çıkan sesin Duvarlara çarpa çarpa diğer <laughs> taraflara muhtemelen yayılması.
Arkadaşlar osur osur ipe diz olayını apartmanca yaşıyoruz.
<laughs> Evet, yani burada hani burada olan burada kalmasın. <laughs> Burası bu şekilde. Burada gördüğünüz küçük dolaplarda yine bir takım işte deterjanlarımızı falan depoluyoruz. Burada küçük bir kirli sepetimiz var. Havlumuz falan. Ee, burada işte gene ıvır zıvırlarımız, e, Oral-B kesinlikle bizim şeyimiz, e, kırmızı çizgimiz.
Sponsorlu bir video değildir arkadaşlar.
Kesinlikle değil ama e, Oral-B bizim genel olarak tercih ettiğimiz bir marka.
Ailece seviyoruz.
Evet, seviyoruz. E, işte burada Özlem'in de size e, mutfağı anlatırken bahsettiği gibi bizim evimizde hiç atık çıkmıyor arkadaşlar. Bütün ambalaj kutularını genel olarak tekrar tekrar kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü biz iki tane çevre <laughs> mühendisiyiz. O yüzden bunu kullanmayı tercih ediyoruz. Mesela gördüğünüz bu kutu e, bana daha önce hediye olarak gelmiş bir çikolata kutusuydu. Bittikten sonra üzerine böyle ıvır zıvırlarımızı koyduk. Mesela bunu kullandıkça altında mesela ıslaklık oluşuyor. Buralara leke bırakmaması için kutunun içerisinde e, saklamayı tercih ediyoruz. E, bu da yine başka bir öğrenci evinden gelmiş bir arkadaşımızdan e, bize e, gelmiş olan bir şey, çamaşır makinesi. Bu da gerçekten Beko'nun yine taş gibi bir makine. E, gerçekten eski makinelerde iş var.
Arkadaşlar tanıyacaksınız zaten.
Evet, bunun sahibi belki bize yorum bile yazabilir. Kanalımıza abone olan e, nadide kardeşlerimizden bir tanesi. Bulaşık makinemizde olduğu gibi ikinci el tercih ederken bunda da Beko'yu tercih ettik. E, neden diye soracak olursanız denk geldi. Yani özel olarak tercih etmedik bu şekilde. Neyse, şimdi yatak odamıza geçelim. Evet, yatak odamıza girdiğiniz zaman sizi e, güzel bir arkadaşımızın bize armağan ettiği çelengin üzerindeki yazı sizi karşılıyor. Bunun e, odamıza e, girdiğimiz zaman hem bize arkadaşımızı sürekli olarak hatırlatması, hem depresyonumuzu hiçbir zaman unutmam, unutmamamız için sabah kalktığımızda ilk göreceğimiz objenin o olmasına karar verdik ve buraya yerleştirdik bu objeyi. Evet, şimdi odamızdayız. Burası Özlem'in yatağı. Özlem burada uyuyor. Güne burada başlıyor.
Özlem'in yatağı.
Evet, Özlem'in yatağı. Burası da benim yatağım. Ben de güne buradan başlıyorum. Evet, şimdi size biraz evin hikayesinden bahsetmek istiyorum. Ee, neden elli beş metrekareyi iki kişi paylaştığımızı şimdi daha iyi anlayacaksınız. Ee, iki bin on dokuzun yazında ben yüksek lisanstan mezun oldum. Özlem de o sırada doktora eğitimindeydi. Ee, ben mezun olduktan sonra İstanbul'a ailemin yanına dönmeye karar verdim.
Ee, daha sonra başka bir evdeydik ve o evi tamamen dağıttık ee, ve Özlem'e yeni bir ev arayışına girdik. Özlem'in e, tek başına kalacağı zaman hani sıcak bir yuvası olsun, tek kişi kullanabileceği güzel bir mahalle olan e, <laughs> İsmet Paşa, İsmet Paşa mahallemizde Özlem'e bu evi tuttuk.
Güzel mahallemiz.
Özlem bu evde dediğimiz gibi tek başına yaşayacağını hesap ettiğimiz için biz hiç ikinci bir oda falan düşünmedik. Bunlar gereksiz olacaktı Özlem için. Ee, neyse evi biz yaz sıcağında sokak sokak gezerek aradık. Burayı sahibinden olarak bulduk. Ee, ev sahibini ben arayıp şartları konuşmak için ben konuştum bu arada biz gezerken.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Şu an fark ediyorum.
Evet. Neyse sahibinden bir bu evi ben buldum. Yani dışarıdan ilanını gördüm. Ee, aradım ev sahibini. Normal ben Özlemmişim gibi. Merhaba ben işte böyle böyle doktora yapıyorum falan filan gibi şizofreni seviyem. Gene Gülseren, Gülseren Budayıcıoğlu. Neyse aradım, adamla konuştum falan. Sonra tam istediğimiz gibi işte bir artı bir falan. Çok da tatlı birisiydi. Bizimle buluştu. Bir, biz bir geldik buluşmaya. Özlem, ben, bir tane de yanımızda bir arkadaşımız. Neyse. Ee, adam da be, şimdi benle konuştu, karşılaştık falan. Beni hala Özlem zannediyor. Neyse. Evi artık en son tutacağız. Özlem dedi ki ben Özlem <laughs> değilim. En son orada açıkladık abi. Neyse hala bu arada Özlem tek başına kalacak diye biliyoruz. Ama adam orada onu sorun etmedi. Neyse. Ben döndüm İstanbul'a ve daha sonra doktoraya başlamaya karar verdim. beş gün içerisinde falan bir olaylar oldu. Onu ikna edildim.
İkna edildi.
Oraları bilen bilir, bilmeyenler için de başka bir videoda belki anlatabiliriz. Ben de doktoraya başlamaya karar verdim. Ama böyle dönme ihtimalim de olabilirdi İstanbul'a. Böyle sürüncemeli bir durumdaydı benim gelişim. O yüzden Özlem de bana dedi ki sen niye dedi ayrı ev tutacaksın? Gelmişim zaten yirmi altı yirmi yedi yaşıma o zamanlardan <laughs> bahsediyorum. Ee, yurtta da kalmak istemiyordum. Hani ev başka bir daha ev tutmaya masraf yapma. Gel benle kal bir süre. Hani gideceğim ya ben sözde.
Bir, bir dönem sonra gidecekti.
Gitmedim ama. Oo ben ben bir güzel <laughs> ben bir güzel buraya yerleştim.
Arkadaşlar evime çöktü.
Geldim buraya, yatağımda aldım. Gitmiyorum. Yani olay bu. Yani biz bu şekilde ve bunların hepsi böyle on beş gün içerisinde falan oldu. Benim İstanbul'a dönmem, Özlem'in evini tutmamız, daha sonra benim geri dönmem, buraya yerleşmem falan. Totalde on beş gün içerisinde bunların hepsi gerçekleşti. Ben bir anda doktora da falan oldum. Böyle bir durum. Neyse şimdi bunu anlattığımıza göre Özlem'le iki kişi neden kaldığımızı anlamışsınızdır. Yani cinsel bir tercih değil, zorunluluk arkadaşlar. Yani mecburiyetten ikimiz burada kalıyoruz. Sonrasında da bir türlü kıyıp da evi değiştiremedik. Yine ben belki giderim e, falan diye hep böyle bir düşüncelerimiz olduğu için ben daha sonra gidersem Özlem'i zor durumda bırakmamak için ayrı bir eve çıkmadık. Zaten bütün gün okuldayız. E, evde çok vakit geçirmediğimiz için devam etmeye karar verdik. Ta ki pandemi olana kadar.
Aylarca bu evin içerisinden hiç çıkmadan neler çektiğimiz, burası apayrı bir konu. Bununla ilgili belki sonra bilgi veririz. Neler yaşadığımıza dair. Evet, burası evimizin kitaplığı. Şimdi ee, öncelikle üst kısımları da bu gözleri falan ıvır zıvırlarımızı koymak için kullandık. Çünkü ekstra başka e, herhangi bir konsol alıp koyacak bir yerimiz yok. Yani belki zorlasak çıkartırız ama yok diye bu, bu şekilde burayı kullanmaya başladık. Daha sonra e, işte kitaplarımız, Özlem'in izlediyseniz ilk videonun e, şeylerini Sephora'dan e, malzemeler kazandı Duygu Özaslan'ın çekilişinden. Burada onlar var, ışıl ışıl görüyorsunuz. Normalde bu şekilde dizdiğimiz kitapları bir süre sonra bu şekilde dizerek yerden tasarruf etmeye başladık. Bu da iyi bir fikir.
İyi fikir.
Yani herkese tavsiye. Görünüşü çirkin. Evet, kabul ediyorum ama buraya atıyorum beş kitap sığacaksa şu an on kitap rahatlıkla sığıyor. Yani iki katı kadar kitap alma şansımız oluyor. Kitaplığımız bu şekilde. Burada Özlem'in dolabı var. Ee, benim bir dolap alma şansım olmadığı için yerden ötürü ben de bazamın altını dolap olarak kullanıyorum. Böylece e, yeni bir mobilya almadık. Zaten biz evde genelde her şeyi ikinci el kullanmayı tercih ediyoruz. <laughs> Fakirlikten değil. E, ayak izi bırakmamak için doğada. Anlatabiliyor muyum? Doğada ayak izi bırakmak istemediğimiz için e, spot eşyaları tercih ediyoruz. Kıyafetlerimizi, kullanmadığımız kıyafetleri hep geri dönüşüme falan sokuyoruz. Böyle şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen siz de bunları yapın. Bu haftalık bu kadar. Bu videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.